Hiç düşündünüz mü, yıllar geçtikçe vücudumuzun ihtiyaçları nasıl da değişiyor? Eskiden afiyetle yediğimiz, sağlığımıza iyi geldiğini düşündüğümüz bazı gıdalar, özellikle de meyveler, belli bir yaştan sonra bize aslında pek de dostane davranmayabilir mi? Belki de sabahları enerjisiz uyanmanızın, gün içinde kendinizi yorgun hissetmenizin ya da şekerinizin beklenmedik şekilde yükselmesinin altında yatan neden masum sandığınız o bir avuç meyvedir. Ne yazık ki özenle seçtiğimizi sandığımız meyve sepetimiz bilmeden bazı riskleri de beraberinde getirebiliyor. Özellikle de belli bir yaşın üzerindeysek vücudumuzun metabolizma hızı yavaşlar. İlaçlarla etkileşimler artabilir ve bazı besinlere karşı hassasiyetimiz değişebilir. Bu durum bize meyve yiyorum, sağlıklı besleniyorum derken farkında olmadan sağlığımızı olumsuz etkileyebilecek kapılar aralar. Oysa hepimiz yılların getirdiği bilgelikle dolu bu yaşam evresini en dinç, en sağlıklı ve en enerjik şekilde geçirmek istiyoruz, değil mi? İşte tam da bu yüzden bugün sizinle büyük bir sırrı paylaşmak istiyorum. Bu videoda 60 yaş ve üzeri kişilerin asla yememesi gereken 4 tehlikeli meyveyi ve tam tersine mutlaka yemeleri gereken, adeta birer şifa deposu olan 4 meyveyi detaylarıyla inceleyeceğiz. Hazır olun, sonuna kadar izleyin, sizi çok şaşırtacak bir şeyle karşılaşacaksınız. Peki gelin ilk olarak yaş aldıkça aslında sağlığımıza pek de dost olmayan, hatta bazen beklenmedik sorunlara yol açabilen o tehlikeli meyvelere bir göz atalım. Belki de favorileriniz arasında olan birkaçıyla karşılaşacaksınız. Ama endişelenmeyin. Önemli olan bilinçli seçimler yapabilmek.
Listenin başında greyfurt var.
Ah greyfurt. Sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi, C vitamini deposu diye bilinir, değil mi? Peki ya bu meyvenin görünüşteki masumiyetinin ardında yatan büyük bir risk olduğunu biliyor muydunuz? Özellikle 60 yaş ve üzeri kişilerde kalp rahatsızlıkları, yüksek tansiyon, kolesterol, depresyon veya alerji gibi çeşitli kronik durumlar için düzenli ilaç kullanımı oldukça yaygındır. İşte tam da burada greyfurt devreye giriyor ve işleri karıştırıyor. Greyfurt, karaciğerdeki bazı enzimleri etkileyerek kullandığınız birçok ilacın vücudunuz tarafından nasıl emildiğini veya işlendiğini değiştirebilir. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Ya ilacınızın etkisi beklenenden çok daha güçlü hale gelebilir ve yan etkiler ortaya çıkabilir ya da tam tersine ilacınız hiç etki etmeyebilir. Örneğin kolesterol düşürücü statin ilaçları, tansiyon ilaçları, bazı antihistaminikler ve hatta bağışıklık baskılayıcı ilaçlar greyfurtla etkileşime girebilir. Bir dilim greyfurt veya bir bardak greyfurt suyu bile bu etkileşimi tetikleyebilir.
Sanki ilacınızı normal dozunun kat kat fazlası gibi almış olursunuz. Ve bu da baş dönmesi, kalp çarpıntısı, kas ağrıları gibi ciddi sonuçlara yol açabilir. O yüzden eğer düzenli ilaç kullanıyorsanız greyfurt'tan kesinlikle uzak durmak en güvenlisidir. Doktorunuzla konuşmadan asla tüketmeyin. Sağlığınız her şeyden önemli, değil mi? Sıradaki tehlikeli meyvemiz. Belki de bayramların, özel günlerin ve ara öğünlerin vazgeçilmezi. Kuru hurma. Kuru hurma adeta doğal bir enerji topu. Lezzetli, tatlı ve besleyici olduğu tartışılmaz. Ancak özellikle yaş aldıkça bu tatlı bombanın içerdiği şeker miktarı bizim için büyük bir handikap haline gelebilir. Bir adet küçük hurma bile ortalama 15 gram doğal şeker içerebilir. Birkaç tanesiyle bir oturuşta koca bir tatlı yemiş gibi olursunuz. Peki bu neden tehlikeli? Öncelikle kan şekerinizin hızla yükselmesine ve ardından düşmesine neden olabilir. Bu ani dalgalanmalar yorgunluğa, halsizliğe, baş dönmesine ve hatta uzun vadede tip 2 diyabet riskini artırmaya yol açabilir. Zaten diyabet hastasıysanız kuru hurma tüketimi kan şekerinizi kontrol altında tutmanızı imkansız hale getirebilir. Ayrıca kuru hurma yüksek kalorilidir. Küçük boyutlarına rağmen avucunuzu doldurduğunuzda farkında olmadan yüzlerce kalori almış olursunuz. Metabolizma hızımız yavaşladıkça bu fazla kalorileri yakmak da zorlaşır. Bu da kilo alımına ve beraberinde kalp hastalıkları, eklem sorunları gibi pek çok sağlık sorununa zemin hazırlayabilir. Elbette tamamen yasaklamak yerine çok nadiren ve küçük miktarlarda yanında protein veya sağlıklı yağlarla birlikte örneğin birkaç çiğ bademle tüketilebilir. Ama bir oturuşta birkaç taneden fazlasını yemekten kesinlikle kaçınmalısınız.
Üçüncü tehlikeli meyvemiz, sıcak iklimlerin, egzotik tatların sembolü ananas. Ananas, C vitamini açısından zengin, ferahlatıcı bir meyvedir. Ancak içerdiği yüksek oranda doğal şeker ve bromelain adı verilen bir enzim nedeniyle yaşlılar için bazı riskler taşıyabilir. Ananasın kendisi oldukça asidiktir. Özellikle mide asidi reflüsü, gastrit veya hassas bir sindirim sistemine sahip olan kişilerde ananas tüketimi mide yanması, ekşime ve hazımsızlık gibi rahatsız edici semptomları tetikleyebilir. Yaşlandıkça sindirim sistemimiz daha hassas hale geldiği için bu risk artar. Ayrıca bromelain enzimi bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Ağızda kaşıntı, şişlik veya mide rahatsızlıkları görülebilir.
En önemlisi ise ananasın yüksek şeker içeriğidir. Bir porsiyon ananas yaklaşık bir kase bile hatırı sayılır miktarda doğal şeker içerir ve bu da kan şekerinin hızla yükselmesine neden olabilir. Diyabet hastaları veya kan şekerini kontrol altında tutmak isteyenler için ananas tüketimi dikkatle sınırlandırılmalıdır. Tıpkı kuru hurma gibi ananas da nadiren ve küçük porsiyonlarda tüketilebilir. Ancak kesinlikle düzenli olarak veya aşırıya kaçarak tüketilmemelidir. Özellikle kutu ananaslar içine eklenen şeker nedeniyle çok daha zararlı olabilir. Her zaman taze olanı tercih edin ve miktar kontrolünü elden bırakmayın. Gelelim listemizdeki son tehlikeli meyveye. Yaz aylarının gözdesi, serinletici lezzetiyle sofralarımızdan eksik etmediğimiz karpuz. Karpuzun neredeyse %90'ı sudur. Bu yüzden harika bir hidrasyon kaynağıdır. Ancak bu büyük sulu meyve hakkında bilmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Karpuzun glisemik indeksi oldukça yüksektir. Glisemik indeks bir gıdanın kan şekerini ne kadar hızlı yükselttiğini gösteren bir ölçüttür. Karpuzun glisemik indeksi 70'in üzerindedir. Bu da neredeyse beyaz ekmek kadar hızlı bir şekilde kan şekerini yükselttiği anlamına gelir. Yaşlandıkça insülin direncimiz artabilir ve kan şekerini düzenleme yeteneğimiz zayıflayabilir. Bu durum karpuz gibi yüksek glisemik indeksli gıdaların tüketilmesinden sonra kan şekerinde ani ve tehlikeli yükselişlere neden olabilir. Bu da uzun vadede damar sağlığını olumsuz etkileyebilir ve diyabet riskini artırabilir. Ayrıca karpuz yüksek miktarda su içerdiği için özellikle akşam saatlerinde veya yatmadan önce tüketildiğinde gece sık tuvalete çıkma ihtiyacını tetikleyebilir. Bu da uyku kalitenizi olumsuz etkileyebilir ve düşme riskini arttırabilir. Karpuzdan tamamen vazgeçmek zorunda değilsiniz ancak porsiyon kontrolü çok önemlidir. Küçük bir dilimle yetinmeli ve yanında peynir gibi proteinli bir gıda ile tüketerek kan şekerinizin ani yükselmesini dengelemeye çalışmalısınız. Özellikle diyabetiniz varsa karpuz tüketimini doktorunuza danışarak sınırlandırmalısınız. Evet, şimdiye kadar sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bazı riskler taşıyan 4 meyveyi konuştuk. Ancak hiç endişelenmeyin. Çünkü doğanın bize sunduğu, yaş aldıkça adeta birer şifa kaynağına dönüşen, sağlığımızı güçlendiren ve yaşam kalitemizi artıran harika meyveler de var. Şimdi gelin bu mucizevi 4 meyveye yakından bakalım. Şimdi de gelin sağlığımız için adeta birer hazine değerinde olan, yaş aldıkça beslenme düzenimize mutlaka dahil etmemiz gereken o 4 harika meyveye yakından bakalım. Bu meyveler sadece lezzetleriyle değil, içerdikleri sayısız vitamin, mineral ve antioksidan ile vücudumuzu güçlendirecek, bizi hastalıklara karşı koruyacak ve yaşam enerjimizi artıracak.
Listenin başında nar var.
Kırmızı, parlak taneleriyle adeta bir mücevher kutusunu andıran nar, tam anlamıyla bir sağlık iksiridir. Özellikle 60 yaş ve üzeri için narın faydaları saymakla bitmez. En önemli özelliklerinden biri içeriğindeki güçlü antioksidanlardır. Nardaki antioksidanlar yeşil çay ve kırmızı şaraptan bile daha etkilidir. Bu antioksidanlar vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşarak hücrelerimizi korur ve yaşlanma sürecini yavaşlatır. Kalp sağlığı için nar adeta bir kahramandır. Yapılan araştırmalar nar suyunun kolesterol seviyelerini düşürmeye, kan basıncını dengelemeye ve damar sertleşmesini önlemeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Bu da felç ve kalp krizi riskini önemli ölçüde azaltır. Ayrıca narın antiinflamatuar özellikleri vardır. Yani vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Yaşlandıkça eklemlerdeki iltihaplanma artabilir ve bu da ağrı ve hareket kısıtlılığına yol açabilir. Nar tüketimi eklem sağlığını destekleyerek daha rahat hareket etmenize yardımcı olabilir. Peki narı nasıl tüketmeli? Taze tanelerini salatalarınıza, yoğurdunuza ekleyebilir veya suyunu sıkıp içebilirsiniz. Ancak marketten aldığınız hazır nar sularına dikkat edin. İçlerine eklenmiş şeker olabilir. En sağlıklısı taze narı kendiniz sıkarak veya tanelerini doğrudan tüketerek faydalanmaktır. Günde yarım veya bir adet nar sağlığınız için harikalar yaratabilir. İkinci mucizevi meyvemiz, küçük ama etkisi büyük olan yaban mersini. Bu mor renkli küçük meyveler tam anlamıyla bir süper besindir. Özellikle beyin sağlığı için sunduğu faydalar yaş aldıkça hepimizin dikkatini çekmeli. Yaban mersini beyninizi yaşlanmanın olumsuz etkilerinden koruyan ve hafızayı güçlendiren güçlü antioksidanlar ve flavonoidler içerir. Düzenli yaban mersini tüketimi bilişsel fonksiyonları destekleyebilir, odaklanma yeteneğinizi artırabilir ve yaşa bağlı hafıza kayıplarının önüne geçmeye yardımcı olabilir. Sanki beyninize gençlik iksiri veriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca yaban mersini lif açısından da zengindir. Bu da sindirim sisteminizin düzenli çalışmasını destekler, kabızlık gibi yaygın sorunların önüne geçer ve bağırsak sağlığınızı iyileştirir. Anti-inflamatuar özellikleri sayesinde vücuttaki kronik iltihabı azaltarak kalp hastalığı, diyabet ve hatta bazı kanser türleri riskini düşürebilir. Yaban mersinini kahvaltı gevreğinizin üzerine serpebilir, yoğurdunuza karıştırabilir, smoothie'lerinize ekleyebilir veya sadece atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Taze veya dondurulmuş yaban mersini her mevsimde bulunabilen ve kolayca tüketilebilen harika bir seçenektir.
Günde bir avuç yaban mersini hem lezzetli hem de sağlığınız için müthiş bir yatırım olacaktır.
Sıradaki kahramanımız, soğuk algınlığının korkulu rüyası, C vitamini deposu portakal. Portakal sadece kış aylarında değil, her mevsimde sofralarımızdan eksik etmememiz gereken bir meyvedir. Özellikle yaş aldıkça bağışıklık sistemimiz zayıflayabilir ve hastalıklara karşı daha savunmasız hale gelebiliriz. İşte tam da bu noktada portakal, içerdiği yüksek miktardaki C vitamini ile bağışıklık sisteminizi güçlendirerek sizi grip, nezle gibi mevsimsel hastalıklara karşı korur. C vitamini aynı zamanda güçlü bir antioksidandır ve hücrelerinizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Ayrıca C vitamini kolajen üretimini destekler. Kolajen, cildimizin elastikiyetini, eklemlerimizin sağlığını ve hatta damarlarımızın esnekliğini sağlayan önemli bir proteindir. Yeterli C vitamini alımı cildinizin daha canlı görünmesine, eklem ağrılarının azalmasına ve damar sağlığının korunmasına yardımcı olabilir.
Portakal aynı zamanda iyi bir lif kaynağıdır ve sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına katkıda bulunur. İçerdiği potasyum sayesinde kan basıncını dengelemeye de yardımcı olur. Bu da kalp sağlığı için önemlidir. Taze portakalı dilimleyerek yiyebilir, suyunu sıkıp içebilirsiniz. Ancak suyunu sıkarken liflerinin bir kısmını kaybettiğinizi unutmayın. Bu yüzden meyvenin kendisini yemek daha faydalıdır. Ara öğünlerde bir adet portakal tüketmek veya salatalarınıza dilimler eklemek hem lezzetli hem de çok faydalı olacaktır. Ve işte son mucizevi meyvemiz. Belki de birçoğunuzun meyve olarak düşünmediği ama aslında botanik olarak bir meyve olan avokado. Avokado son yıllarda popülaritesi artan ve haklı olarak süper gıda unvanını taşıyan bir besindir. Peki neden özellikle 60 yaş ve üzeri kişiler için bu kadar önemli? Avokado, diğer meyvelerin aksine sağlıklı tekli doymamış yağlar açısından son derece zengindir. Bu yağlar kalp sağlığınız için kritik öneme sahiptir. Kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olurken iyi kolesterolü artırabilirler. Bu da damar tıkanıklığı ve kalp krizi riskini azaltır. Ayrıca avokado potasyum açısından muzdan bile daha zengindir. Potasyum, kan basıncını düzenlemeye yardımcı olan ve vücudun sıvı dengesini sağlayan önemli bir mineraldir. Yüksek tansiyon yaşlılarda sık görülen bir sorun olduğu için potasyum alımı çok önemlidir. Avokado aynı zamanda lif açısından da zengindir.
Bu, sindirim sisteminizin sağlıklı çalışmasını destekler, kabızlığı önler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. İçerdiği lif ve sağlıklı yağlar sayesinde sizi daha uzun süre tok tutar, bu da sağlıksız atıştırmalıklardan uzak durmanıza yardımcı olur ve kilo kontrolüne katkıda bulunur. Avokadoyu salatalarınıza ekleyebilir, sandviçlerinize sürebilir, omletinize karıştırabilir veya hatta smoothie'lerinize ekleyebilirsiniz.
Günde yarım avokado tüketmek vücudunuza önemli bir besin takviyesi sağlayacaktır. Unutmayın, sağlıklı yağlar yaş aldıkça beyin fonksiyonları ve cilt sağlığı için de çok önemlidir. Şimdiye kadar hem dikkat etmemiz gereken meyveleri hem de sofralarımızdan eksik etmememiz gereken şifa dolu meyveleri detaylıca inceledik. Bu bilgilerle donanmış olarak kendi sağlığınız için en doğru adımları atma gücüne sahipsiniz. Peki tüm bu bilgileri nasıl bir araya getireceğiz ve en iyi sonuçları nasıl alacağız? İşte şimdi tüm bu önemli konuları bir araya getirip yaşamınızda kalıcı ve olumlu bir değişiklik yapmanız için bazı son tavsiyelerimi paylaşacağım. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu derinlemesine inceledik. Yaş aldıkça bedenimizin ihtiyaçlarının nasıl değiştiğini ve bu değişimlere ayak uydurarak nasıl daha sağlıklı ve enerjik kalabileceğimizi, özellikle de meyve seçimlerimizin bu süreçteki rolünü konuştuk. Hatırlayın, bazı meyveler ilk bakışta masum görünseler de yaşımız ilerledikçe kullandığımız ilaçlarla etkileşime girebilir, kan şekerimizde ani yükselişlere neden olabilir veya sindirim sistemimizi zorlayabilir. Greyfurt'un ilaç etkileşimleri, kuru hurmanın ve karpuzun yüksek şeker içeriği, ananasın asidik yapısı ve olası alerjik reaksiyonları üzerinde durduk. Bunlar porsiyon kontrolü ve bilinçli tüketim gerektiren meyvelerdi. Önemli olan bu meyvelerden tamamen uzak durmak değil, onları ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketeceğimiz konusunda bilgili olmaktır. Özellikle düzenli ilaç kullanıyorsanız veya kronik bir rahatsızlığınız varsa doktorunuzla konuşmadan hiçbir meyveyi diyetinize eklememeli veya çıkarmamalısınız. Ancak unutmayın ki doğa bize yalnızca zorlukları değil, aynı zamanda sayısız şifayı da sunuyor. Konuştuğumuz narın güçlü antioksidanları ve kalp sağlığına olan faydaları, yaban mersinin beyin fonksiyonlarını destekleyici ve hafızayı güçlendirici özellikleri, portakalın bağışıklık sistemimizi demir gibi yapması ve kolajen üretimine katkısı ve avokadonun sağlıklı yağları, potasyumu ve lifiyle kalp sağlığımıza ve tokluk hissine olan katkıları. Tüm bunlar yaş aldıkça aktif ve sağlıklı kalmamız için bize sunulan paha biçilmez armağanlardır. Bu meyveleri sofralarımızdan eksik etmeyerek vücudumuza adeta bir kalkan örmüş oluyoruz. Onlar sadece lezzetli tatlar değil, aynı zamanda yaşlanmanın getirdiği zorluklara karşı bizi koruyan güçlü müttefiklerdir. Hayatın her döneminde, özellikle de bu değerli yaşlarımızda kendimize iyi bakmak en büyük sorumluluğumuz. Unutmayın, büyük değişimler her zaman küçük adımlarla başlar. Belki bugün kuru hurma yerine bir avuç yaban mersini tercih etmek. Belki de portakal suyunu portakalın kendisini yiyerek tüketmek gibi basit bir değişiklik sağlığınız için çok büyük bir fark yaratabilir. Önemli olan her gün kendinize küçük bir iyilik yapmak ve bedeninizi dinlemek. Vücudunuz size neyin iyi geldiğini, neyin zorladığını fısıldayacaktır. Yeter ki siz onu dinlemeye istekli olun.
Sağlık en kıymetli hazinemizdir. Bu bilgileri sadece kendinize saklamayın. Çevrenizdeki sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, ailenizle de paylaşın. Belki de onların da bilmeden tükettiği, sağlığına zarar veren bir meyve vardır. Bilgi paylaştıkça çoğalır ve hep birlikte daha sağlıklı bir toplum olabiliriz.
Sizin de bu konuda deneyimleriniz var mı? Hangi meyvelerin size iyi geldiğini veya hangilerinden uzak durmanız gerektiğini fark ettiniz? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmanızı çok isterim. Sizin hikayeleriniz diğer izleyicilerimize de ilham kaynağı olabilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir beğeni kanalımızın daha fazla kişiye ulaşmasına ve bu değerli bilgilerin daha çok insana ulaştırılmasına yardımcı oluyor. Ve tabii ki gelecekteki faydalı videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her hafta sizinle daha sağlıklı, daha mutlu ve daha enerjik bir yaşam sürmenize yardımcı olacak yeni bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz. Unutmayın, her yaşınızda, her nefesinizde güçlü, dinç ve mutlu olmak sizin elinizde. Küçük seçimlerle bile yaşam kalitenizi arttırabilirsiniz. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.